Herkese selam. Bugün biraz paranın yönünü konuşalım istiyorum. Dün borsa endeksimiz eksiyle kapamıştı. Ben bunu zaten bekliyordum. Bu dönemde ara ara bu tip soğumalar olacaktır. Ama genele ben baktığımda borsanın yönünü yukarı tarafa gidiyor olarak görmekteyim. Önceki videolarımda ne demiştim? 10.000 puan, sonra 10.250, 10.750, hemen akabinde de 11.000 puan demiştik. Endeks 11.090 puana kadar çıktı. Bundan sonraki hedefimiz, ilk hedefimiz önce 11.750 puan ve ardından 12.000 puan. Belki bir ay içerisinde bile 12.000 puana ulaşılabilir. Bunu ben çok fazla ihtimal dışı görmüyorum. Elbette ki bu bir tahmindir. İlla öyle olacak dememekteyim. Burada anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Dolar bazlı olarak söylemek gerekirse ilk hedefimiz 300 dolar. Yurt dışına baktığımızda orada şu an bir sıkıntı görünmüyor. Yurt içine dönüp baktığımızda ben burada da önemli bir sıkıntı görmüyorum. Kongre iptal davası var. Bir de İmamoğlu'nun tutuklanması olayı. Gerçi o tutuklanma olayının bence şok etkisi geçti. Şu an artçı sarsıntıları yaşıyoruz. Piyasa artık bununla çok fazla ilgilenmiyor gibi. Ama burası Türkiye, yani krizler bitti diye başka krizlerin çıkma ihtimali elbette var. Yani biri biter biri başlar. Böyle çalkantılı bir ülkede yaşıyoruz. Ama özellikle endeks 9500'lerdeyken pozisyon alanlar orta vadede bu işin ekmeğini yiyecekler. Şu ana dek üzülen borsa yatırımcısı için önemli bir siyasi kriz çıkmazsa güzel günler kapıda. Hatta öyle zamanlar gelecek ki 10 liradan almadığı, 10 liradan beğenip almadığı hisseyi çoğu kişi <clears throat> pardon 25 liradan almak zorunda kalacak. İşte şey diyenler, hisse 10 lirayken ya borsaya girilir mi, bu fiyattan mal alınır mı diyenlerin aynı hisseyi 25 liradan aldığına şahit olacağız. Ne demişler? Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Borsayı terk etmeyen, işte bir tezahürat da vardır ya, iyi gününde kötü gününde, iyi gününde kötü gününde borsanın yanında olan, borsaya bir yatırım gözüyle bakanların ekmek yeme zamanı geldi. Bununla birlikte daha önce bahsetmiş olduğum banka ve GYO hisseleri, yani gayrimenkul hisseleri şu ara biraz durağanlaşabilir, yataya geçebilir. Bu da gayet normal. Şimdi önümüzde ne var? Önümüzde yeni bir faiz indirimi beklentisi var. Genelde Bakınız, ana akım trendler ortalama 2 sene sürer. Yani herhangi bir malı en tepeden alan kişinin, bu Bitcoin de olabilir, bir hisse senedi de olabilir, başka bir varlık da olabilir. En tepeden aldın diyelim ki, ortalama 2 sene boyunca sabretmen gerekiyor tekrardan kâra geçmek için. Ve öyle tahmin ediyorum ki artık faizcilerin zamanı yavaş yavaş sona eriyor. Eğer 11 Eylül tarihinde Merkez Bankası 300 puan faiz indirirse, kaldı ki 500 puan faiz indirilecek diye konuşanlar da var. Ama benim açımdan 300 ya da 350 puan faiz indirimi gelse geleceğini tahmin ediyorum. Mevduatçıların cebine girecek olan para, buna para piyasası fonları da dahil. İşte bunun stopajı var, ıvır var, zıvır var. %35'e kadar düşecek. Şahsen 11 Eylül'de 300 puan faiz indirimi gelirse artık kısa vade yatırımlarım için, bunun altını çiziyorum, kısa vade yatırımlarım için para piyasası fonlarından çıkarım. Nereye geçerim? Örnek vereyim, kira sertifikası fonu alırım. Aynı zamanda piyasada dolanan paranın önemli bir bölümünün de bu şekilde borsaya akması bekleniyor. Kaldı ki bu faiz indirimi yıl sonuna kadar, hatta 2026 yılı başlarında da devam edecektir. Böyle düşünüyorum. Çünkü ne dedik? Faiz borsayı sevmez ve borsa da faizi sevmez. Yani bunlar birbirinin zıttıdır. Dolayısıyla ağlayan borsa yatırımcısı yavaştan gülmeye başlayacak diyebilirim. Borsanın tabi dünü düşüşle kapaması ne dedik? Normal. Ara ara böyle düzeltmeler olacak. Bunlar beni endişeye sevk etmiyor. Asıl beni endişeye sevk eden ani yükselişlerdir. Bunu görmek istemiyorum şu ara borsada. Böyle ani yükselişler istemiyorum. Bu çok tehlikeli bence. Sonuç olarak parayı bir su gibi düşünün. Tamam, bir yere gitmek zorunda. Nasıl ki suyun önüne sen bir set çektiğinde o deliklerden, işte yarıklardan bir yerden yol bulup yoluna devam eder. Veya seti de yıkabilir bazen çok güçlüyse. Paranın gidecek yeri kalmadı değerli dostlarım. Tüm yollar kapalı ve o ya o seti kıracak veya kendine yeni yollar açacak. Şöyle düşünelim. Bir hisse senedi, X hisse senedi. Sende bu hisse senedinden 100 adet var diyelim. Öbür adamda 10.000 adet var. Ve ikiniz de bir senedir borsa yükselecek diye bekliyorsunuz. Şimdi hanginiz bu işten kazançlı çıkacak?
Adamla seni kıyasladığımızda senin 10 katı para kaybetmiş. O zaman yani ne oluyor? Asansöre son giren ilk çıkar. İlk giren son çıkar. Ama bazı asansörler var. Ben Alman hastanesini bilir misiniz? Bu Taksim'e yakın bir yerde. Onda ilk kez karşılaştım. İşte asansöre en son ben binmiştim. Birkaç kat çıktı. Bu sefer ilk ben şey yaptım. İndim. Burada kapı çıkış <laughs> yeri değişiyor. Garip bir sistemi var. İki çıkışlıydı asansör. Şimdi ne dedik? Faiz borsayı sevmez dedik. Dolayısıyla bizim faizden kurtulmamız borsanın yükselmesine bağlı. Yani şirketler ürettikçe, ihracatımız arttıkça, insanlar kazandıkça, yani üretimi artırdıkça kazanan da ülkemiz olacak. Enflasyonla mücadele etmenin yolu faizi yükseltmek değildir. Faizi yükseltmek yaraya pansuman yapmak. Yani yarayı sen iyileştirmiyorsun ki. Sürekli pansuman yapıyorsun. O yüzden üretimi artırmamız gerekiyor. Toplum olarak, bireyler olarak da bunu yapabiliriz. Dediğim şekilde ben aşırı sert yükselişler beklemiyorum. Hatta aşırı sert yükselişler olmasın. Bu beni endişeye sevk ediyor. Şu an işte bu fonlarda falan stopaj hisse senetleri hariç 17,5'a çıktı. Eylül ayında en kötü 300 puan faiz indirimi gelirse artık piyasadaki paranın bir kısmının başka mecralara akacağını, kayacağını düşünüyorum. Kimisi altın alır, kimisi borsaya girer. Elbette gayrimenkul alımı, ev, dükkan, arsa bunlar da artacaktır. Bu da bize önümüzdeki günlerde borsa ile ilgili pozitif yönde gelişmeler olacağını gösteriyor. Türkiye şu an yatırım yapılabilir bir ülke seviyesine hala gelmedi. Buna rağmen yabancı yatırımcının ilgisinin bize doğru kayacağını düşünüyorum. Yatırım yapılabilir seviyeye gelmemiz en az 2 sene sürecek. O da her şey yolunda giderse o seviyeleri beklemek bence anlamsız olur. Zaten o seviyelere gelindiğinde tren çoktan kaçmış olacak. Fakat ülkemizdeki en önemli sorun siyasi krizler. Anlam veremediğim bir şekilde bu ülkede en küçük siyasi krizde borsa bu durumdan negatif etkileniyor. Tabii paranın aslında siyasi bir görüşü yok. Para bununla ilgilenmiyor. Ne dedik? Para bir akarsu gibidir. Dümdüz gider. Nerede bir açık bulursa oraya girer.
İşte savaş riskleri, savaş çanları çalmaya başladığında altına doğru kayıyor. Başka durumlarda başka türlü davranıyor. Her dönemin hisseleri var. Savaş döneminde kazandıran, borsada kazandıran hisseler de var. Yani bu savunma sanayi şirketleri çok güzel kazandırdı bu jeopolitik riskler olduğunda. Bunları iyi gözlemlemek gerekiyor ama önümüzdeki dönemde ben bu yükselişin, borsadaki yükselişin biraz daha genele yayılacağını düşünmekteyim. Yarın da Damla Konut Gayrimenkul halka arzı işlem görmeye başlayacak. Bakalım onu da takip edeceğiz. Burada bu işi uzun vade düşünenler var. Onlar hissenin ilk başta tavan tavan gitmesinden memnun olmayabilir. Ama işte karımı alayım, bir an evvel çıkayım tarzı düşünenler, onlar da hissenin böyle tavan tavan gitmesini bekleyecek. Bence son dönemin en dikkat çekici halka arzlarından birisi olmaya namzet. Bunu takip edeceğiz. Şahsen karınca kararınca ben de bir alım yaptım. Şimdilik bu kadar. Burada anlattıklarım tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi verme amaçlıdır. Burada anlatılanlarla yatırım yapmayınız. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.